Arkadaşlar hepinize merhaba. Ben size bir kitap önerisinde bulunmak istedim. Ben bu aralar Müge Değirmenci'nin Afacan Mert Okul Başlıyor okuyorum ve gerçekten çok güzel şeyler oluyor. Gördüğünüz gibi yazıları çok da büyük olmayan bu seri bence çok güzel. Ben beşinci sınıfa gidiyorum. Türkçe öğretmenime de sorduğum üzere bu kitap gayet uygun. Ayrıca her sayfasında bu şekilde resimler de hiç eksik olmuyor. Bence bu çok güzel bir kitap. Kitap toplamda üç bölüme ayrılıyor. Ve ben o kadar çok sevdim ki toplam kitabı dün almama rağmen şu an kitap o kadar az kaldı ki. Bu kitap toplamda üç tane var Afacan Mert serisinden.